Merhaba arkadaşlar. Bu bizim ilk videomuz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi size yaptığımız bebekleri göstereceğiz. İlk olarak bu küçük hayvancıklar ve küçük ayıcıklarla başlayalım. Bu küçük hayvancıkları veya ayıcıkları bir hediyelik, anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Gayet sağlıklı, hoş anahtarlık olabilir. Böyle arkadaşlarınıza hediye edebileceğiniz Darwin, Gumball gibi şekilde konseptlerimiz var. Böyle kalem başlıklarımız var. Şekil şekil. Pembe panter gibi. Böyle Kral Şakirlerimiz var. Necati'miz var. Unicorn'umuz var. Bu da bizim iğneliğimiz. Buna iğnelerinizi takabilirsiniz. Tığlarınızı, mezrolarınızı, makaslarınızı, kullanım araçlarınızı koyabilirsiniz. Kitap ayraçlarımız var burada. Böyle fareli, kedili, <laughs> gene Kral Şakirli. Sıradaki konseptimize geçebiliriz. Sırada Kral Şakir serimiz var. Kral Şakir'imiz, Mirket'imiz, Kral Şakir'imizin babası <laughs> Uyuz Tanju, Necati, Canan ve Kral Şakir'imizin annesi olarak Kral Şakir serimiz bu şekilde. Sırada çizgi film karakterlerimizi tanıtacağız size. Dory atımız olarak burada bulunmakta. Mickey Mouse'umuz var. Darwin ve Gumball'ımız var. Sünger Bob Patrick'imiz var. Olmazsa olmazımız. Nasreddin hocamız var burada. Eşeğine <laughs> ters binmiş bir şekilde. Harry Potter'ımız var. Keloğlan'ımız var. Dinomuz var ve Çakıl'ımız var. Buradaki yeni yıl konseptimiz. Kardan adamımız var. Olmazsa olmazımız Noel babamız var. Noel kızımız var. Ve Noel cinlerimiz diyelim biz buna. <laughs> Sonraki videomuzda bu küçük anahtarlığımızın yapılışını anlatacağız size. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.